Beni çekme ya Allah aşkına, yeter ya.
Mehmet Ali hiç durmuyorsun. Mır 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 mır. Ömrümü yedin ömrümü.
Abi ben seninle uğraşamayacağım.
Beni uğraşamayacaksın.
Çocukluğumu, çocukluğumu yaşayamadım ben.
Abi ben şu anda video çekiyorum. Ha, istediğin kadar şöyle.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Metin abi istesen şöyle gel abi. Şöyle gel.
Harika bir yer ya. Güzelliğe bak.
Buraya Arap turistler çok geliyor abi.
Efendim?
Arap turistler çok geliyor.
Tam aradıkları yer.
Abi en son geldiğimizde temiz tek çıkmadı.
Değil mi? Az daha gidelim abi yukarı doğru. Metin abimiz gelmiş. Bayağı uzak yoldan gelmiş. Biz de burada onu gezdiriyoruz. Tam suyun çıktığı, suyun kaynağının olduğu yerde, şelalede. Şöyle güzel bir manzara eşliğinde. Bakın bir tane burada sedir ağacımız var. Çok güzel. Yine burada çok tarihi dört yüz yıllık bir çınar ağacımız var. Burada da mümkün olduğu kadar kendisini e, bu doğallığın içerisinde, bu güzelliğin içerisinde, değil mi?
Evet. Ben de Erkan Bey'e çok teşekkür ediyorum hakikaten de. Yani, e, yani illa bir şey almanız şart değil.
Buyur abi.
Onun dostluğu, misafirperverliği yetiyor. Çok teşekkür ederim.
Abi ne demek abi? O bizden.
Eyvallah.
Biz yörük kültürü böyleyiz abi.
Ne kadar güzel.
Burada ha, burada yemek burada yemek yemeden, çay içmeden gidenleri dövüyorlar abi burada.
Bu yetiyor insana zaten. <laughs> O sizin sloganınız zaten.
<laughs>
Doğru. <laughs> Ben buna şahitim.
Böyle bir evet.
Harika.
Öyle de güzel bir yer. Şelalemiz tamamıyla burada. Bu suların tamamı hemen arkamızda bulunan Toroslardan çıkıyor. Hepsi berrak, muhteşem. Orada da bir arkadaşımız var. O çocukluğunu henüz daha yaşayamamış. Sallanıyor. Bu hem sallanıyor hem ballanıyor galiba orada. Böyle de güzel bir bizim alanımız. Burası e, Yakapark Restaurant'ın olduğu yer. Yani Yaka köyümüzün olduğu yer. Görebildiğiniz her yerden bu şekilde bol miktarda su çıkıyor.
Şöyle yazın geldiğiniz zaman ister kışın ister yazın, özellikle yaz mevsiminde burada böyle bir güzellik var. Şırıl şırıl, e, pırıl pırıl su sesi, kuş sesi. Zaten burada sizleri fazlasıyla burada sizi dinlendiriyor. Şöyle e, Metin abimiz burada. Bugün havamız da çok güzel.
Bugün kana kana su içtim.
Değil mi?
Vallahi.
Abi doğal su. Başka yere bulamazsın abi bunu. Tamam mı?
Şeker gibi bir de ya.
Değil mi? Harika. Evet. E,
dört yüz otuz yıllık bir ağaç ya.
evet. Burası bu çınar ağacı dört yüz otuz yıllık bir tarihi var. İçinden de böyle su çıkıyor. Muhteşem bir şey. Zaten gövde itibariyle görüyorsunuz. Çok muhteşem. Şöyle tarihi bir ağaç. Zaten bunun tarih dokusu bile insanı e, fazlasıyla cezbediyor. Zaten e, güzelliğiyle e, kendisine hayran bırakıyor. Zaten o endamını, o ihtişamını gördünüz. Buradan akan o suları da şu şelalesinde hepsini de buradan bizzat e, görmüş oldunuz.
Orada şeyde orada
Geldiğiniz zaman da umarım bu güzelliklerin hepsini burada bizzat e, yerinde e, kendiniz e, yaşamış olacaksınız. Evet, e, şimdilik bu kadar diyelim biz. E, devam ediyoruz.